Hangi mealini e, tavsiye ediyorsunuz?
biliyoruz.
Çünkü onlar da değişiyor biliyorsunuz.
Şimdi sevgili kardeşim, Türkiye'de hakikaten en zor iş meal yazmaktır. Ama en kolay iş de meal yazmak. Çünkü şu anda yapılan meallerin önemli bir kısmı üç ay içinde hazırlanıyor. üç tane beş tane meal bir araya getiriliyor. Sözcükler değiştiriliyor. Al size bir meal. Her bir mealin kendine özgü e, özellikleri var. Nasıl ifade edeyim? Bu arada belli bir meale de yönlendirmek istemiyorum. Ama cennetin e, eğer Kur'an'la yetinilirse ki gerçekten benim bu kitabı yazmamın sebebi bizim ilahiyatçılarımızın cennet hayatıyla e, ilgili olarak e, yazdıklarının önemli bir bölümünü hurafelerin oluşturması e, sebebiyle oldu. Oysa ki Kur'an'da yaratan yarattığı insanı bilmez mi? Bilir. Onu tatmin edecek ölçüler içerisinde zaten veriyor. İlave bilgilere, uydurmalara e, gerek yok. Fakat nedense sadece
Nedense insanoğlunun yaratılışı içerisinde işte böyle bir şey var. Sonuçta Allah'tan başka hiç kimse bilemez cennette ne olduğunu, cehennemde ne olduğunu.
sevgili kardeşim zaten bakınız iyi ama e, biz cenneti bilmezsek, azap yurdu olan cehennemi tanımazsak e, biz e, hayatımıza e, nasıl yön vereceğiz?
Vakti geldiğinde hepimiz göreceğiz.
Bakın bugün insanlar suç işlemiyorlar. Sa yaşadığımız toplumda insanların bir bölümü suç işliyor. Ama bir bölümü suç işlemiyor. Neden? Çünkü ülkede bir ceza yasası var. Eğer siz bazı suçları işlerseniz size ceza uygularlar. Yani yaptıklarınızın karşılığını bulursunuz. İnsanlar bunu bildikleri için açıktan örneğin dolandırıcılık yapmazlar.
Kimisi burada da buluyor, dünyada da buluyor yaptıklarının cezasını.
E, gayet tabii olacak. Ama e, eğer insanları e, onların ruh dünyası ebediyete,
Her şeyin özünde, öyle değil mi? Siz de bana katılıyor musunuz? İyi insan olmak, iyi olmak, ruhunun özünün temiz olması, iyi olman var.
sevgili kardeşim orada katılmıyorum.
Neden?
Elbette ki iyi olmak, erdemli olmak mesele erdemin tanımındadır.
Mesele iyinin tanımındadır. İyi nedir?
İşte o da göreceli bir kavram. Herkese göre değişiyor maalesef.
İşte herkese göre değişmemelidir. Yaratan herkese göre değişmesin diye, insan insanı sömürmesin diye, insan insana egemen olmasın diye, insan insanı mahkum etmesin diye, devlet adına, milletler adına, uluslararası ilişkiler adına insanlar mağdur edilmesin, mahkum edilmesinler diye Allah Kur'an diliyle ifade edersek salih ameller diye bir dizi bize sunuyor. Nedir? Erdemler nedir? Güzellikler nedir? İyilikler nedir? Herkese göre iyilik göreceli olursa o zaman biz insanların yararlanacağı bir erdem hayatını nasıl oluşturacağız? Birileri, birileri e, insanların emeklerini sömürüyor. Diyor ki e, ben diyor karşı karşı oturuyorum, anlaşma yapıyorum.
Ama işte onların hepsi hocam, hepsi göreceli kavramlar. Siz sömürüyor diyorsunuz. Belki karşıdakine göre o sömürmüyor. İşte bütün kavramlar birbiriyle çelişiyor.
Efendim ben onu anla, sevgili kardeşim ben onu anlatmaya çalışıyorum size.
Ama siz çok uzun anlatıyorsunuz da ondan.
Yani
<laughs>
efendim biti sözü bitirmeden aldığım için e, bilemiyorum.
Hayır, süremiz doldu da onun için çok özür dilerim. <laughs> Maalesef. Onun için ben de hani kısaca böyle sadete gelmek istedim ama konuklarımız bekliyor.
Bilemiyorum.
Kaç tane konuğumuz var. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Sevgili